Evet arkadaşlar, bugün ablalarımla size yumurtadan çıkan oyuncaklarımızı tanıtacağız.
Seninle başlıyoruz Emir Çağatay.
Evet arkadaşlar, bunu açıyorum.
Göster kameraya. O nedir?
Bir, bir tane hamur kalıbı da üç şeklinde. Bakın,
Evet, çok güzel. Tamam, onları tanıttık.
açalım.
Geç, öbürlerine geçebilirsin.
Şuraya koyalım.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz labirent. Kemiğe ulaşmam gerek.
Hı hı. Çok güzel. Tamam. Diğerine geçelim.
Evet arkadaşlar, burada iki tane kart var.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, bu aslan araba bunun üstünde geziyor. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz bir balık. Evet arkadaşlar, benimki bitti. Son bir tane var.
Nedir onlar?
Onlar maç şeyleri.
Futbolcular mı?
Evet.
Hı. Böyle futbol oynuyorlar. Bitti mi seninkiler?
Evet.
Süper. Şimdi sırada kim var?
Ben
Şimdi sırada Ahsen Hanım var. Ahsen Hanım bize neler anlatacak bakalım. Hangi oyuncaklarını tanıtacak?
böyle bir tane küçük unicorn bir tane takma e, anahtarlığım var.
Hı hı. Yumurtandan neler çıkacak acaba?
Bir tane şöyle kartım var.
Hı hı.
Toybox'tan çıkmış.
Hı hı.
Bir tane böyle hamurum var.
Hı hı.
Böyle bir tane arabam var.
Yaklaştır kameraya arabanı. Hı hı. Çok güzel rengi.
Böyle bir tane sakızım var.
Tamam.
Böyle bir tane bir şey var.
Hı hı.
Hamur için beş görünüşünde bir tane kalıbım var.
Kalıbı var.
Bir de böyle bir tane yine kartım var.
Tamamdır. Teşekkür ediyoruz.
Şimdi Beren Hanım.
Şimdi sırada Beren Hanım var. Beren Hanım, siz neler anlatacaksınız bize?
Benim de Emir'inki gibi bir tane labirentim var.
Hı hı.
Sonra hamurum var.
Hı hı.
Böyle bir arabam var.
Hı, rengi çok güzel onun da.
Benim de arabam var.
Sonra L şeklinde hamur kalıbım var.
Tamam.
Bir tane sakızım var.
Hı hı.
Sonra iki tane Toybox'tan çıkan böyle kartlarım var.
Kartların var.
Evet arkadaşlar, kanalımıza
Şimdi
O da futbolcular sende de mi var?
e, bu, bu başka bir şey.
Aa,
Böyle bunu böyle takıyorsunuz ve hafifçe bırakıp bunları böyle, evet böyle vuruyorsunuz.
devirmeye mi çalışacağız? Hmm, çok güzel bir oyuncak.
Ve bu kadar.
Bu kadar mı?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz. Yine çekelim.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Yine çekelim.